Merhaba arkadaşlar, LEgentebays'la bugün de Survivor serisine başlıyoruz.
Evet, bu Alp'te sanırım bir taraflarını şey ettirmişler.
Aman be, aman be, çok iğrenç bir başlangıç olmuş olabilir.
Onları Bence hiç yapmayaydık daha iyiydi bence.
Bence yaptık güzel oldu.
Bir daha kalsın öyle.
Renklendi! Çok renkli.
<laughs> Çok renkli tabii. Oh.
Allah'ım bana sabır ver. Lütfen. Lütfen Allah'ım şunu.
Hala Varra yüklemedi. Varra yazdım. Varra.
Şunu yapıyorsun lütfen.
Dua bakıyor. Önceden söylesene bak. Görmedim hiç bilmiyorum. Dua dua. Dua. Bir de dua. Bakalım. Bakalım. Arkadaşlar bunu niye buradan çıkıyor? İçeri atmayacağım tabii de. Bu arada ben bugün ne yapacağım buldum. Bir saat kulesi falan yapayım diye düşündüm. Ondan sonra dedim ki bu biraz saçma olur. Ben game modu alacağım. Survival'da oynamayacağım. Al. Hani böyle game mode gibi şeyler yapacağım. Ne oldu? Almayayım mı game modu?
Ne?
Aa, game modu almayayım mı?
Yok ben şunu diyorum, olmuyor diyorum, sen ne diyorsun?
Ha. Game mode 1. Aa, oyun modunu güncelledim. Oho. Oh. Tamam. Şimdi. <laughs> Neyse tamam.
<laughs>
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Dediğim gibi işte bir kule falan yapmaya çalışacağım. Öncelikle şunu alacağım. Şunu alacağım.
Ya niye 98'de kalıyorsun arkadaşım?
98 bir sürü belki de. <laughs> Oha. <laughs> Ne suçum vardı be. Neyse.
Ya abi sus Allah aşkına, vallahi şimdi ağzından konuşturuyorsun.
İyi yani.
Ya arkadaşım sen 98'le ne taktığın var? Ne alıp veremediğin var? Çık git 100 ol.
Takmıştım işte.
Benim götürüm az önce benim o.
<laughs> Oha. Alp ayıp. Fena bir şey var.
Ya Rabbim ya lütfen ya.
Ya biliyor musun bu bölümler çok boş boş geçiyor. Bana bir şey versene. Güzel bir şey söyle.
Git kendine tecavüz edebilirsin.
Ya hadi söyle ya, bir şey yapacağım bak videolar.
Kendini yap. Salak şey yap, heykelini yap yani.
Abi kend...
Karakterinin heykelini yap. Ne bileyim, yok işte yap bir şey.
<sighs>
Falan. Neyse. <clears throat> Gel, şu David var ya, onun şeyini yapacağım. David miyim lan? Yok ben de David'im. Salladım artık tuttuysa.
David ne lan?
Bilmiyorum. Neyse dur. Kahverengi. Bir tane rengi.
Ya sıfırdan başladım gene.
Mor. Ay.
<laughs> Ya abi 98'de kalıyor.
Korkmaya başladım.
Şimdi 98'ine 8 al. Ne?
Söylemiş.
8 demek de mi suç?
Evet, 8 demek ki suç.
Hadi buraya. Anladığım kadarıyla olay şu şekilde ilerliyor. 1, 20, 97, o 95'te bak şimdi 28 anladım. Yetişmesi lazım. Ha çok geçti. Sen boşver, ben burada kendi çapımda takılıyorum. Abi üstteki şeye göre gidiyor. Yüklemeye göre ama üstteki bundan alttakinden daha hızlı olduğu için üstteki tamamlayınca alttaki tamamlıyor. Problem eşit giderse yüklenir. Amca sen biraz dursana ya. Amca dur. Amca kal biraz. Amca dur. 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 Konuş lan.
Senden bize zaman kalmıyor.
Konuş. Konuş.
Ya işte yapıyoruz.
Ne yapıyorsun lan?
Takılıyorum. David. La hala David diyorum.
Ne?
Niye benim aklımda hep David var ya?
Bu ne lan?
Abi kendi şeyimi yapıyorum işte.
Karakterini.
Evet.
La karakterine tüküreyim. Niye havada yapacaksın salak?
Abi niye havada yapayım?
Ya böyle kötü değil.
Neyse tamam boş bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay ben hiç yapmadım biliyor musun? Hiç mi hiç denemedim. İçini neden dolduruyorum acaba, çok meraklıyım. Neyse duyurumuz falan var mıydı Alp?
Ben Warrock yüklersem Warrock oynayacağız. Ama yükleyemiyorum.
Ha. Zombi Rock'ın tanıtım videosunu çekeceğiz.
Zombirock hazırda. Zombirock bitti. Açık şu an.
Direkt o zaman bundan sonra Zombi Rock çekeceğiz.
Tamam abi çekelim. Bak gördün mü? Anladın mı bak? Burada olunca alttaki ilerlemiyor. Bak mesela temin 98'de kaldı. Şimdi o önde gittiği için 90'da kaldı. Şansa gelecek o zaman o.
Oha.
Aynen öyle oluyor.
Abi oturup onu mu bekleyeceğim?
Mecbur abi.
Abi hiç yükleme daha iyi ya.
Ya abi ben yüklerim. Sen yüklemezsen yükleme. Abi sen hiçbir bokla uğraşmıyorsun zaten.
Ha. Ya ver canım, ben yükleyeyim.
Şu an eşit gidiyor. Böyle daha nazar değil. Bir saniye hızlı ya. Abi yavaşla.
Şimdi bu ne olacak diyorsunuz?
İnsan. İnsana zor.
En alttaki şu
İnsana zor işte yani ne?
İnsan zor işte, tamam mı? <laughs> Neyse, şu alttaki gri kısım şu ayağımızın alttaki gri kısmı. Üstteki şu mavi kısım da şu donumuz oluyor. Falan filan.
Peşmekte. Peşmek yapmıyor. Pişmaniye.
Şey.
Ne pişmaniye değil mi? Sen pişmiş hali.
Ah.
<laughs>
O niye pişti mi kız?
Ani ya.
<laughs> Pişti mi kız? <laughs> Abi. Rukiye. Şurayı da yapalım. Acaba inşaat videoları sevenler var mıdır?
Ne?
İnşaat videosu seven var mı?
İnşaat videosu ne kardeş?
Ya işte böyle Let's Play gibi yani.
Let's Play'leri severek.
Hayır, ben de Let's Play severim de Let's Play'ler normalde şeylerde yapılıyor.
Nelerde?
Survivor ama sen olmadığın için Survivor oynamanın bir manası kalmıyor. Sen olmayınca abi bir şey kalmıyor. Manası. Bu arada Zombie Rock'a devam et diyenler olabilir. Zombie Rock'ta bir GTA gibi değil hani, sadece level kasıyorsunuz.
Aynen hiçbir şeye yaramıyor. Ama Roblox'ta o kadar map var ki zaten onların hepsini çeksek bölümleri en az bir 30-50 bölüm çıkar yani.
Kaç. O zaman şöyle yapacağız biz videolara hala sıkılmasına kadar değil.
Sıkılasıya kadar oynayacağız. Size bağlı daha doğrusu.
Tabii yani her zaman devam zaten de. Şöyle çekeceğiz. Bütün maplerden bir kere oynayacağız. Ondan sonra da karışık oynamaya başlayacağız.
Sıra sıra. Bak yine 90'da kaldı.
Tabii adam gibi yükleyebilirsek. Tamam şimdi. Buradan böyle bir şey iniyor ya. Burası orası için. Bakayım. İkinci Çok var. Evet bak. Şimdi şöyle yapacağız. Her bölümden gerçekten de bir kere oynayacağız.
İşte anca zaten o 30 bölüm falan yapar belki de. Hani Zombie yapmaz ama Warlock'ta yapar.
Abi zombi Rock'ta zaten ne var ki 30 bölümde?
<laughs> İki bölümü de var.
Abi o tanıtım olacak. Eğer devam ettiren olursa devam edeceğiz.
Yani tanıtım olarak aşçı falan oynarız.
Hı hı.
Aşçıyı sıktı artık gerçekten. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim, biz Emrehan'la önceden oynuyorduk. Aşçıyı yenmeye çalışıyoruz.
Adamın canı zırt pırt doluyor. Öküz gibi patlıyor, sıçıyor, ıkınıyor.
En sonunda ben <laughs> evet, Emrehan'la yan yana gelince aşçı osuruyordu.
<laughs> Gerçekten zehirliyor ve osuruyor yani.
Aynen zehirliyor. Ondan sonra ben itfaiyeciyi keşfettim. İtfaiyeci keşfettikten sonra aşçı full bana dalmaya falan başladı. Sonra yani o şekilde iki kere öldürdük ama en az bir buçuk saat sürüyordur aşçıyı öldürmek.
Evet.
Yani bir de günlük 1, 2, 3, 3, 4 tane deneme yapıyorduk.
Yani o şey.
Beynimiz hoşafa dönmüştü. Hatta yani
Bakın düşünün, sabah oynamaya başlıyordum. Akşam 4-5 gibi daha iki kere falan öldürüyorduk onu.
evet, gerçekten 4-5 gibi yatıyorduk yani onu öldürmek için sırf geceleri falan böyle oynuyorduk.
Ama güzel XP geliyordu.
Yani XP bana gelmiyordu.
Bana bayağı altın geliyordu. Bir de şey 3 tane silah çıktı.
Bana altın da gelmiyordu. Sana çok kıyak geçiyorlar hadi. Ama benim karakterim bir gitaristim vardı bayan.
Abi
Emrah'ın da bir tane yani forveti vardı.
arkadan çok güzel görünüyor.
Görseniz yani <laughs> bayan da ikisi de görseniz yani çok güzel yani biz yaptık.
<laughs> Arkadan mis gibi görünüyor. Video çekerken zevkle bakarsınız.
Özellikle kendimiz yani yaptık o şeyleri parayla, gerçek parayla değil aslında onun parasıyla ama gene de bir emek yani.
Evet karakterleri. Ama nasıl yine de güzel ama.
Şansı getirdik. Benimki böyle gitti ama gitarist, normalde gitaristim ben.
Senin gitaristin acayip iyi.
Ya benim gitaristimde artı kaç 4 mü ne vardı? Vurduğumda böyle elektrik çarptı.
Benimkinde artı 9 vardı, gayet iyiydi yani.
Ona Emrah'ın sonra Emrah'la ben bir iki dalga falan geçtim böyle vay ezik falan. Bir baktım Emrah'ın benim de artı 9'da böyle bir girdi ortalığı dağıtıyor Emrah'ın.
Yani bir mesela zombi avında 3 çizgi yapıyorsunuz. O en zor demek oluyor. En zorda her 15 dakikada bir hani öldüremezseniz zombi öfkesine kapılıyorsunuz ve bu gerçekten kötü bir şey.
Evet, iki kat ya da üç kat.
Yanmaya başlıyor. Vurduğunda siz de yanıyorsunuz.
O 2-3 kat daha düştüm.
Lanet bir şey. Evet. Ya işte ona kalmamak için falan
Her şeyi anlattık şu an Zombie ilgili. Tek çekmemize gerek yok sanırım. <laughs>
<laughs> olsun canım, eğlencesine çekeriz bunu.
Bunu izlerlerse tabii.
İşte Ya.
Ben mal mal koşuşturuyorum ortalıkta.
<laughs> Neyse. İşte öyle. Ya ben bunların kafasını hiç yapamıyorum.
Aksilikler çıktı. Onları düzelttikten sonra ben de aranıza katılacağım. Onlar da yani ben de çekebilirim.
Bir kişi daha katılacak aramıza.
Yani bu o sürpriz.
Ama sürpriz. Sürpriz.
Hani o belki katılmaz, belki katılır, belki ama sizin aranızdan da adamlar olacak. Her yerde adamımız olacak.
Öyle bir söyleyeyim. 2, 3. Abi var ya şu tek yapamadığım şey bunun kafası.
O çok kolay. Kafası en kolay.
Ya büyük oluyor ya küçük oluyor. Neyse. İşte bu Alp aramıza katılana kadar kendim de kabul ediyorum, böyle aptal aptal videolar çekeceğiz. Geçmiş olsun böyle.
Baş başa kaldık. Evet, gene baş başa kaldık. Koltuk altı, evet, koltuk altını görüyorsunuz. Şimdi koltuk altı gördüğünüz koltuk yani. Koltuk altı. İşte koltuk altı, koltuk altı. Böyle koltuk altı terlemiş gördüğünüz gibi içi böyle hoşaf, iğrençliklerle dolu koltuk altı.
Geldim.
İkiye bölünüp dörde çarp.
Sen devam edeceksen et abi.
Yok abi yok.
Sen devam et, ben işimi yapayım geliyorum.
Tamam.
Sen onu izin istersen.
Tamam abi. Şimdi ha tamam. Anladım ben ne yapmak istediğimi. Sanırım böyle yapmaya çalıştım. Şu kadar daha büyüklüğüm bir bakayım uzaktan. Kol olarak yeter arkadaşlar. Saçına kadar şuradan bir dakika. Evet. Ne kadar kendisi yapmış?
Benim olmamış mı?
Bilmiyorum abi. Bence gayet normal.
Tamam, devam et.
Bakayım.
Baksana abi burada daha kısa. Mesela şu.
Hayır, donuna kadar geliyor abi bak. Bakın hatta F, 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 F5, F5, F5'i bulamıyorum. Bunu bak gördün mü? Geçiyor hatta. Ha sen şunu yapmaya çalıştın.
Tamam da. Kısa kollu yapacağım ben.
Tamam abi ya. Hata bende.
Olsun ya. Zaten. Hadi sen o adamı bitir abi.
Tamam abi.
Bu video sana ait.
Tamam abi de sen benim bir arada şeyime bak.
Ha tamam.
Ne olur?
Anladım.
Hı.
Anladım.
Yarıda kalmış değil mi?
Evet. Ne yapacağım?
Kapat bir daha play yap.
Şey, yukarıdan hani kırılıyor cam. Oradan. Lan. Ha işte balık göndeğiyle bu zorluyor şimdi.
Aha. <laughs> Ben de öyle.
Kapattım. Şey şuradan değil mi?
Kısa kol bu kadar yeter mi?
Bak. Bak.
Ha?
Buradan değil mi?
Aynen aynen. O orasına kadar. Abi yün abi ne renk yapalım?
Bir dakika bak. Tamam. Oha! Ha, hepsi dolu gibi görünüyor. Şurada var.
Kahverengi de olmaz abi.
Beyaz da yap ya.
Beyaz yapalım.
Gri şimdi çünkü hani krem rengi gün yok. Bakayım kısa kolu. İçini kapatmana gerek yok. Ha tamam iyi. Bunu da kolları beyaz olsun.
Beyaz kollu adamımız. Bu kadar yeter evet. Kolu biraz, hatta bir tane daha uzatayım.
Şey pantolonuna kadar geliyor.
Aynen. Hatta geçiyor ama ben şöyle olacak.
Pantolonuna kadar getir yeter ya.
Tamam bu iyi bence.
Bakayım mı? Yeter.
Çok iyi oldu.
Evet, güzel.
Şurayı kapat. Şöyle yapalım.
Oha, oyunda şey var. Almanca var.
Aynen.
İngilizce, Almanca. Bir de Türkçe koymuş.
Çünkü mecbur. Çünkü hala Türk serverlarında oynayanlar. Söyleyeyim mi onun açıklamasını gerek var mı? Yok tabii.
Bilmiyorum, sen bilirsin. Benim hiç sorun olmadı zaten.
Ya arkadaşlar Warrock eskiden biliyorsunuz şey Game First'ündü. O artık Nexon'a geçmiş. 3, 4, yani Avrupa'ya sanırım verdi. Ay kafa yine gitti. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 1, 2, oha. 1, 2, 3, 4, kalınlık 3.
Tabii tabii.
Ne yarayacak o?
İşte.
Siliyor.
Ya boğazım şey yapıyor. Ben zor şu blok formlarında hepsini koyuyorum.
Öyle zaten abi.
Aslında yeni skinler bulup buraya koyabiliriz ha. Yapabiliriz buraya.
Yani ya bakarız ya.
Ya ben sıkıntıdan yaparım arkadaşlar.
Yani ben uğraşmam böyle.
Bunu şimdi yakarsam ne alırsın?
Abi yok abi senin yani şeyin var. Yani fark etmez. İstiyorsan kafasını TNT ile doldurayım, patlatalım.
Harbi.
Yani benim için uyar ya. Hiç yani öyle sıkıntı değil.
Ya abi yine olmadı ya.
Abi onu ne yapacağız bilemiyorum, bir araştır diyeceğim de sen Emrehan yapmaz böyle işte. Emrehan'lık bir şey yok. Emrehan'ı böyle şekilde gaza getiriyoruz arkadaşlar.
Ya ne alaka?
Biliyorum sıkılıyorsunuz ve sesim az geliyor. Temin de alçak konuşmuşum.
Buradan yazmaya çalışıyorum. Yine yazmıyor diyorum.
Yani. Bir de arkadaşlar işte aslında biri fazla mı? Sakin, sakin yavrum. Sakin.
<laughs>
Hemen bir kendimize bakalım.
Şu yakasını falan da yap.
Bilmiyorum da şey yanlış yapmışım.
Ben mi? Ben mi yaptım?
Yapacağım. Problem yok. Evet, şu şekilde bir arka tarafı ha, tamam, ben arkasını ön olarak görmüşüm abi.
Ya orayı ben yaptım. Ben yanlış yaptım.
Tamam. Ben arkası burası diye düşündüm. Ben burayı böyle yaptım.
Ha, ön taraf. Arkasında şey yap abi. Arkaya bak.
Arkayı da yapıyorum. Bir.
Üç kare kalsa yeter ya. Annem
Böyle.
kalsın diyor burada. Arayı da şey yap çünkü bak oradaki aynı.
Ha, olmasın. Evet, güzel oldu. Yanlarını da yapayım mı? Yanlarında da böyle bir şey. Şöyle.
Burada yok.
Saçı bir renk. Önüne bakalım. 1, 2. Tamam.
Abi sana burada yine oyun indirme yeri buldum. Oha, bunların hepsi eski.
Evet. Yakasını da yaptık. İnşallah şöyle.
Hah abi tam sendeki.
Tamam, yakasını da yaptık. Kafası kaldı abi. Kafasını gri mi yapsam? Yok lan, beyaz yapayım, ona benzer. Tamam. Evet. Kafayı nasıl yapacağım bilmiyorum. O yüzden ona bir
Abi virüs programını kapatacağım.
Ha?
Virüs programını kapatacağım.
Yok, neden?
Şeyde bakın arkadaşlar, Roblox'u indirdim, kurdum ancak oyuna girmeye çalıştığımda update güncelleme yapıyor ve güncelleme 178'e geliyor ve hiç ilerlemiyor.
Aynen.
3 defa girdim yine aynı, bu sorun nedir? Şimdi teşekkür ederim. İşte demiş. Ondan sonra sorun çözüldü arkadaşlar. Virüs programını kapatmamışım. Yardım etmek isteyen herkese teşekkürler.
Kapı nasıl kapatıldığını biliyor musun?
Şimdi ben devam edeyim, sen kapat abi.
Ben de bilmiyorum ki kapatmayı.
Bak o zaman sen.
Kafasını hallediver abi sen.
Kafası çok zor.
<laughs> Kötü yerden aldım bunu.
Neyse tamam.
Kafa. Tamam. Anladım. Virüs programı. Şimdi virüs programı, ben virüs programı hangisi olduğunu bilmiyorum.
Oha.
Vallahi. Abi hangisi sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şöyle yapayım, başlatayım. Bir daha virüs programı çıkıyor ya. Onun adına bakayım.
Tamam.
Oradan araştırayım.
Kapat.
Top.
Ha ben kafasını yapamam ya.
Abi sana bir bak istiyorsan bana. Ya da kapatalım bence kafasını diğer bölümü.
Kafasız olarak kalsın yani.
Çünkü çok uzun sürdü. Çok uzun sürdü.
Öyle mi?
Evet.
Yemek güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir bölümde bizimle <laughs> izlediğiniz için sağ olun. Creeper'ımız oldu. <laughs> Söyleyecek
Herkese iyi günler.
Yok.
Diamond'ı elinizde biliyorsunuz. Ama <laughs>
Elinizde diamond varken creeper patlatın.
yani onu demek istedim. <laughs> Oldu.
Tamam var.